Bele demiş efendim. Neymiş ki o?
Ne diyor biliyor musun?
Muazzam. Turkish siyaset once said.
Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım, ne yapayım?
Yağmur
Ben de aşığım, ne yapayım?
Yağıyor, seller akıyor.
Evet, evet.
Arap kızı camdan bakıyor.
Öldürme beni ya.
9 yanlış, 50 yanlış, 51 yanlış, 52 yanlış, 53 yanlış, 54 yanlış.
Bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyor.
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Akdeniz, Beyaz Deniz, yani White Sea olarak adlandırılır.
Bizim en yeni şehrimiz
Doğru söylüyor bu arada. Winter is coming yani.
Nevşehir, yani adıyla.
<laughs> Ya adamın boyu.
Bunu söyleyen de Konya milletvekili. Ya sen geri zekalı mısın?
Göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Evet. Aa, bak.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam.
Alçak. Kuş.
Bana adam diyemezsiniz.
Benim için fark etmez. Sabaha kadar da otururum.
Onu da yap.
Parayı da veriyorsun.
Mersin, Güneydoğu'nun incisi haline geldi.
Hı? Ne? <laughs> Mersin? Aa! Aa, Mersin ne diyor? Ne diyor, ne diyor? Duydunuz mu? İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Umut ya.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını.
Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Oo, part 2'si Mart 2'si var. Aman Allah'ım. Abdülcabbar oyunu görmüş. Ula.